Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizinle Shadow Fight iki oynuyoruz. Evet, benim çok sevdiğim bir oyun kendisi. Tabii ben bir şey almak için arkadaşlar ılgınları, imkansızları denedim ama hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Açılmadı, yenemedim. Ve ben bir silahı almak istiyorum ve şeyin korumalarını yenip ikinci yere geçmek istiyorum ama geçemiyorum niyeyse, alamıyorum o silahları. Belki çünkü benim beşinci şeyim yok arkadaşlar. Evet, girdik arkadaşlar. Şu an benim karakterim bu. Ben ve ben şu silahı açmak için bir saat uğraştım ama yine de açamadım arkadaşlar. Bu arada seksen, yüz, ooo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz beş, bu da yüz beş. Bence ama bu daha mantıklı yine. Ama yine de bu da çok güzel. Baksanıza arkadaşlar yüz beş ne ya? Neyse arkadaşlar. Yeter. Ilgın ılgın bakın arkadaşlar. Şurada imkansız duellomuz zaten kilitlendi. Geçen oynadım. Evet abicim, benim en sevdiğim oyun modu duello. Çünkü ee, belki hiç bilmediğim bir silah gelecek. Yani seviyorsun. Neyse tamam. En kötü karakter şu an ninjalardan. Benim en sevmediğim bu arkadaşlar. En ya güçsüz saydım da bu da yumruklu daha güçsüz olabilir ama ben bunu sayıyorum. Bıçaklarını hiç kullanamıyor niyeyse. Bir de oyunda olmayan bıçağından var maşallah. Nereden bulduysa. Hop. Hoppa. Evet abicim, şunu da şöyle alalım bir güzel. Hop. Abi çok kötü çaktı. Hop abicim biz niye şunu yapamıyoruz ya? Of. Hadi bakalım. Ben Shadow Fight ustasıyım, nasıl yapamam? Hoppa. Ben Titan'ı yeniyorum koçum. Sonra Shadow Fight'a yeniden başladım işte. Böyle kaldık. Ilgınları yendim, imkansızları yendim de tabii şey oldu artık. Orada güzel silahlarımız vardı. Artık onlar da kalmadı. Abicim adamda en güçlü silahlardan biri var. yüz beş vurandan. Ama adam hiç oynayamıyor maşallah. Bu arada arkadaşlar bunlar kimin ninjası? Merak konusu arkadaşlar bu. Bunlar kimin ninjası? Ninja diyor hepsine. Bence arkadaşlar şey var ya, Lane X mi? Evet, Lane X arkadaşlar. Lane X'in ninjaları bunlar. Bize saldırıyor. Bu adamda da maşallah oyunda olmayan şeyden var. Hiç tahta job yok ki. Evet, oyunda bir tek çelik job var. Tahta job yok koçum. Bu adam da kötü oyunculardan biri. Bence diyorum. Ama diğerinkinin bıçakları çok güzeldi. Evet, katana var oyunda. Ve benim en korktuğum ninja da bu arkadaşlar.
Hani bakınsanız adama. Elinde katana tutuyor ama yine de hiç oynayamıyorlar. Hiçbiri oynayamıyor arkadaşlar. En son bir ninja çıkıyor. Bakın abicim katanayı gördünüz mü? Bizi bir çaktı, uçtuk. Hoppa sana şöyle. Tamam, bitti arkadaşlar. Round altı. Evet, en güçlü silahlardan biri var abicim. Ne yapacağız şimdi? Abi çakar bu bizi, öldürür. Kesin öldürecek abicim. Bunu biliyorum ama round yedide ben hiç ölmemişim. Hep round sekizde ölmüşümdür. Bunu da ölürsem helal olsun adama. Evet abicim, helal olsun vallahi. Ben hep round sekizde ölmüşümdür. yedi yedide hiç ölüşüm yoktur benim. Böyle videolarda çekerim abicim. Round yedide ölürsem silahını yükselt. Yükseltebildiğin kadar ama ben şey büyük. Ooo. Adam yenemedi. Abi, abicim bu canla bu ninja bizi yener. Kesin yener. yüzde doksan. Evet, bu canla bu ninja'yı yenersek helal olsun bize yani. Abi şu cana bakın, tek vuruşta ölürüz vallahi. Abicim adama çöküyorum ben. Of, ama adam biz bir tekmeyle öldürdü arkadaşlar. Neyse tamam, yul olsun. Yine de iyi bir performans. Evet abicim, benim üç oyunum kaldı. üç tane hayatta kalmadı bitirip size... Aa, burada ne varmış? Evet, bir taş. Çok güzel. Aşırı güzel değil mi arkadaşlar bir taş? Neyse tamam, zırhımı yükselteceğim ama para çok fazla. Ee, ben bunu mu kuşansam acaba? Evet, ben bunu mu kuşansam? kırk altı yetmiş bir abi şimdi tabii ki de yetmiş bir daha iyi. Neyse, hayatta kalma oynayalım. Evet. Evet, siz böyle ninja oyunları seviyorsunuz, lütfen yorumlarda yazın. Yazın ki ben biraz daha böyle ninja oyunları yükleyeyim. Ve sizle birlikte oynayalım. Shadow Fight üçü yükleyebilirim arkadaşlar. İstiyorsanız tabi. Shadow Fight üçü de oynayabiliriz sizinle. Evet abi, ilk ninja'dan mı yeneceğiz? Adam bize vuruyor vuruyor öldürüyor. İlk ninja'dan yenilirsem bir bakacağım. Evet abicim, ilk ninja öldürsün bizi. Hop. Öldür koçum. Öldür öldür öldür. Evet. Öldürsene koçum. Hop. Hop çak. Hah, böyle çakmaları seviyorum. İlk oyuncudan öldürürsek neyse tamam, boş verin arkadaşlar. Öldürün ben bu. No. Mu. No. Evet. Ölmüyor. Adam ölmüyor. Matrix çıktı adam. Ve öldü. Matrix değilsin. Bunu bileceksin. Evet. Benim sözüm, Matrix değilsin. Bunu bileceksin. Evet. Yine noob oyunculardan biri arkadaşlar. Bir çakımı. Abi adam bize çaktı vallahi. Hoppa hoppa. Bizim çelik çubuğumuz var. Senin tahta var koçum. İşlemez bize tahta. Evet. Bu da benim sözümdür.
Senin copun, senin copun tahta, bizim copumuz çelik, işlemez bize tahta. Ama abicim çok güzel işletti adam. Neyse biz de ona çaktık. Bayağı işlettik. Aşırı işlettik. Aşırı. Abicim bu video bitirene kadar olacak ve o silahla bir iki oyunda atacağız arkadaşlar. Hoppa. Abicim ne oluyor? Hadi bakalım, perfect. Hiç vuramadı. Round dört. Ölmek istiyorum buna. Evet. Ablamın en güçlü silahlardan biri var. Abicim bu kaldırır indirirse adam bizi öldürür. Gerçekten öldürür bak. Ama ben altıncı levelde hiç ölmemiştim ve bu skorumu koruyacağım. Neyse öleceğim. altıncı level mi hiç bilmiyorum arkadaşlar şu an. Yalan söylemeyeyim. Evet, saldım adamı oyunu da. Adam bize vurdu. Adam bize vuramıyor da. Daha yeni vurdu. Evet. Bizde şey vardı. O şeyimiz açığa çıktı. Ve bizi adam hiç vuramıyor neredeyse. Acaba bir yukarı indir yapsan öldürürsün hadi. Neyse tamam oynayayım. Hop. Bak sen Jack çubuğu çakarım bir tane. Gördün mü abicim? Gördün mü abicim? Gördün mü abicim? Evet abicim üç tane çaktım. Adam öldü. Evet. En güçlü ninjalardan dedim ama beni bu yenecek çünkü canım çok az. Adamın canı full maşallah. Bizim canımız minnacık. Neyse arkadaşlar tamam. iki oyun kaldı şu an. Şu an çok sevinçliyim. iki oyun kaldı. Tamam diyelim ve oynayalım. Oynayalım. Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. on abonede özel videom gelecek. Shadow Fight üç gelebilir belki. Özel bir oyun. Özel bir oyun yani. Sizin isteğinize göre özel oyunlardan birini çekeceğim on abonede. on abone. Sizden fazla abone mi istiyorum? iki milyon, üç milyon mu istiyorum? Aynı YouTuber'lar gibi. Abicim üç, on abone. on abonede özel videom gelecek. İşte bu kadar. on abonede özel videom gelecek. Evet abicim adam benimle aynı şeyleri düşünüyor. Ah düşünmüyormuş. Hoppa. Abicim çaktı adam bize. Neyse. Hop. Evet önce çakması sonucuyla adam bizi neredeyse öldürüyordu ama biz adamı öldüreceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız? Adam bizi öldürüyor. Öldür. Öldür koçum. Tamam hadi hareket ediyorum, öldür. Hoppa. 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 Abicim adam bizi öldüremiyor da. Hiç vuramıyor. Çak adam. Çaksana bir tane. Çak. Hadi bak. Üf, sen bunu sen istedin. Çaktı.
Bir daha yapayım abicim. Evet, bir daha şaklık yapacağım ve adam ölecek. Evet, brutal. Adam brutal ama biz noobuz ama neymiş arkadaşlar? Nooblar diye yenebiliyormuş. Bizi noob, noob master gösteriyor. Noob master. Abicim bu katanalı bizi yener koçum. Ama abicim katanalı'nın silahı gitti. Adam çok üzgün şu an. Niye silahımı vurdun diye ağlıyor. Yazık adama. Evet vurduk. Öldü. Kaçıncı? Dur. Dört. Dörtte hiç ölmemiştim. Dörde ölmek istiyorum. Hoppa. Evet adam direkt çaktı adam. Vallahi bize çaktı direkt gördüğünüz gibi. Şap. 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 Evet. Ve hep vurmasını istiyorum. Bitsin yeter şu çilem. Benim çilem bitsin yeter. Benim çilem bitsin. Abicim adamı bir vurduk. Adamın canı bitti, ne yapayım? Ne yapayım ben? Vur. Vur abicim. Vur abisinin kuzusu. Nasıl vuruyorsun ya? Ah tamam. Şimdi öldür. Öldür koçum. Ah öldür. Ama ben burada seni öldüreceğim. Neyse tamam öldürdü. İyi. Ben de öldürmeni istiyorum zaten. Paramız çok az gelecek ve son oyunumuz. Ama abicim benim üzüldüğüm tek bir şey var. Bir. Gerçekten çok üzgünüm ben. Birine, birine, birine. Evet bu arada arkadaşlar benim köpüşüm yanımda. Köpüşümün adı Fındık, Fıstık, Badem. Çok seversiniz üçünüzü de. Fındık, Fıstık, Badem. Abicim ninja direkt öldü zaten. Perfect. Her ilk ninjamda ben perfect yaparım arkadaşlar. Yapamazsam helal olsun. Karşıdaki adama. Hoppa, bunu perfect hiç yapamam. Bunu perfect hiç yapamam. Adam beni biraz öldü. Hadi vur bakalım küçük bebek. Aha gördün mü? Hareket edince vuruyorlar da kendileri de ölüyorlar. Bak abicim brutal ama ölecek. Biz de brutaliz. Biz noob muyuz koçum? Biz noob muyuz? Biz noob muyuz? Biz de brutaliz. Abicim burada kolay gözüküyoruz yani. Hiç tamamlayamadığımızda. Ondan sonra zorluyuz. Ondan sonra ılgınız. Ondan sonra brutaliz. Ondan sonra da daha güçlüleri var da. Abicim benim en sevmediğim ninja şu an beni öldürüyor. Niye? Çünkü ben onu öldüreceğim. Bunu bilerek bunu yapıyor. Aha abicim vur. Vur abi. Kuzu. Of of of. Ama ben seni öldürmem mi? Evet kafası kafatası kırıcı. Ben kafatasını kırdım o adamın arkadaşlar. Demek ki bunu belirtiyor. Adam bir daha oyuna gelemeyecek. Gelirse bir daha pataklarım gider. Evet yumruklular bizi yeniyorlar ama ben bir tane çakarım yumrukluya. Bir daha çakarım biter. Koşun kalkma yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, kafatasını kırdım o adamın. Bir daha gelemez bundan sonra oyunumuza. Kafatasını kırarım. Evet abicim, ben en fazla sekiz yapabildim. sekiz geçersem helal olsun. beşte sanırım. altı. Bakalım. Ninja. Evet, ondan sonra kafatasını kırıklarını düzeltip gelebilir ama bu oyunda gelemez abicim. Kafatasını bu oyunda kırdım çünkü. Çünkü. Evet. Gelemeyeceği belli çünkü bu adam bizi yenecek gibi duruyor. Çok sinsi ve güçlü. Hoppa. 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 Evet, yine kafatasını kırdık sanırım. Ya da belini kırdık abicim. Evet. Bu ninja zaten çok güçlü arkadaşlar. Zaten bu bizi öldüreceği belli. Benim en korktuğum ninjalardan biri abicim. Hoppa hoppa. Abicim bunu yenersek helal olsun bize. Dayarsa bitirir abicim. Ve arkadaşlar yeni silahımızı alacağız. Yeni silah. Evet abicim, kafatasını kırdık. Bence diğer oyunda düzelmesi de imkansız birazcık. Ne kırdık? Profil. Al. Öğren. Evet arkadaşlar, yeni şeyimiz geldi ve silah. Tüm bu büyük senin için mi? Senden önce kasabın başına gelen en büyük san. Sansön benim. Neden iyi olduğunu bana göster zıpkıncı. Dövüş. Hadi bakalım saldıralım sana. Neredeymiş o adam? Dövüş. İmkansız ama dövüşelim. Yüzde yüz yenileceğiz abicim çünkü o adamdaki silaha bak. Bakın abicim ve izleyin. Adamdaki silah Mınçako arkadaşlar. Mınçako bizi yüzde yüz öldürecek. Mınçako çok güçlü bir silah çünkü. Mınçako. Evet abicim, adama ilk de bir çaktık. Ondan sonra adam bize bir çakacak. Hoppa. Of abicim Mınçako. Evet, Mınçako'yu da abicim adam bize de deşti diyebilirim. Hoppa. Ba. O abicim. Adamın o kadar canı kaldı nasıl ya? İmkansız, demek ki bu yüzden deniyormuş abicim bunlara.
Burada videom on beş dakika olmuş. Helal olsun bana. Bilmiyordum. Hop. Evet. Hocam adam taktik biliyor. Neyse tamam. Adam da tek çaktı. Bu kasaptaymış arkadaşlar. Ta kasaba iki tane var çünkü. Yulos ben sana yeneceğimi biliyordum abi. Tamam, sıkıntı yok. Korkmayacağım. Para yaralı bir gururu iyileştirir. Gölgenin eminim bu bir kez daha. Gök eminim ki bu hep bir kez daha ma ma memnuniyetle ortaya çıkacak ve biraz arpa da kazanacaksın. Ayrıl. Bu adam kesinlikle gerçek değil ama bence ondan. Bence ondan yine bir şeyler öğrenebilirsin. Deneyelim mi? Bekle. Ne yapayım? Hayır. Ayrıl. Adam bizi dövdü işte. Ohoho! Ilgına düşmüş. Evet abicim, ılgına düşmüş. Şimdi silahımızı yükselttik. Jester. Evet, şu Jester'ı yenelim abi. Ama Jester'da en güçlü silahtan var. Silah dedim, benim şeyim en güçlü silahlardan biri şeyimdeki. Adı ne diyeyim? Zorsun, zorsun, zorsun. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Zorsun, zorsun, zorsun. Jester'ı yendim. Tek de yendim ya. İkinci roundu yüzde yüz Jester kazanacak ama bundan eminim. Emin olmayabilirim ama yine de deneyelim. Hadi bakalım. Şok, şok, şok. Şok, şok, şok. Şok. Evet, benim te terim şok, şok, şok. Abicim hayır, abi hayır, abi hayır. Bunu yenelim, yenelim, yenelim. Şok, şok, şok. Yes. Jester yendim abicim. Yeni silahımla yargı dağıtıyorum. beş yüz on liram var. Ilgın, ılgın, ılgın, ılgın. beş yüz yirmi, bin yüz. Turnuvadan daha iyiymiş diğeri. Neyse abicim ben silahımı yükselteceğim şimdi. Göster. Göster de. dokuz yüz altmış mı? Nasıl olabilir abicim? Üç, üçgen miğfer. Bende yok mu? Abicim üçgen miğfer istiyorum. yetmiş sekiz. Ha, bunu yükseltirsem şey oluyormuş. Üçgen miğfer kadar. Evet, Linux. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Neyse ilgın mı? Tıklayalım bakalım. Ilgını yenebiliyor muyuz? Tabii abicim bu hayalet ya. Siz yenecek bizi, yine de bir deneyelim. Şans varmış yani sonuçta. Ilgın. İmkansız değil. İmkansız olsa tek çakıyor adam. Biraz can düşürürüz en azından.
Fight, fight, fight. Ama adam fazla çakamıyormuş artık. Sadece kılıcıyla fazla çakar. Evet. Kimi fazla çakamıyormuş diyordu. Hop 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 hop. Hop hop. Abi yendik. Ilgın'ı yendik. Yuh. İkinci roundu yüzde yüz ılgın alıyor abicim. Ondan sonraki roundu da ılgın alıyor. Ilgın bitiriyor abicim işini. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hacı bu ılgını yenersem çok şey olacağım yani. Kendime güvenim çok olacak. Hop. Abi yendik. Yendik. Abicim ılgını yendik. Ah. Deli dövüşçü. İki ünvan da aldık. Abi nasıl bir şey bu? Abicim hiçbir şey diyemezsin şu an. Lennox'i güçlendirdi güçlendirdi diyemezsin. Seni güzel patakladım çünkü. Yükselt. Şimdi ben video izlemek istemiyorum. Neyse tam video geldi. Kapansana. Artık bir şey oldu. Ben bakayım. Zaten maksadım bir dakika bir dakika. Dur. Böyle dönsene dönmüyor. Evet arkadaşlar. Neyse. Oh doksan sekiz olmuş. Neyse abicim abicim bir daha yine de. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.